Öncelikle dil bir iletişim aracıdır. Hava atılacak bir şey değildir. Ortamlarda insanlar nasıl konuştuğunuza değil, ne anlattığınıza bakar. O zaman neden İngilizce konuşurken böyle anlarda çok çekiniyoruz ve kendimizi bazen çok güçsüz hissediyoruz? Gerçekten yapmayın bunu kendinize, dinlemeyin. Hello hello! Bugün konu anlatmaya değil, İngilizceye olan bakış açımızı değiştirmeye geldim. Çünkü İngilizce öğretmeye, insanlarla tanışmaya başladıktan sonra fark ettim ki önümüzdeki en büyük engel bakış açımız. Bize anlatılanlar. Kandırıldık ya da yanlış yönlendirildik bilmiyorum. Fakat ben bugün deneyimlerimi paylaşarak size yardımcı olmak, önünüzdeki engelleri kaldırmak istiyorum. Bir nebze de olsa. Öncelikle bu videoda paylaştığım hiçbir şey varsayımlar üzerine kurulu değil. Hepsi benim bizzat kendi deneyimlerim. Sen kimsin ki derseniz çok küçük yaştan beri İngilizce öğrenmeye başlayan, ailesinin bir kısmı Amerikalı olduğu için öğrendiklerini doğru kişiler üzerinde test etme şansı olan ve şu anda yurt dışında Berlin'de global bir şirkette çalışan biriyim. O yüzden bana gerçekten <laughs> güvenebilirsiniz. Dediğim gibi İngilizce öğretmeye ve insanlarla tanışmaya başladıktan sonra fark ettim ki birçoğumuz yurt dışında yaşamak veya çalışmak veya dünya vatandaşı olmak istiyoruz. Fakat ya İngilizce öğrenmekten ya da konuşmaktan korkuyor ya da kendi bilgimizden şüphe ediyoruz. Sanki Türkiye'de öğrendiğimiz her şey yanlışmış gibi hissediyoruz. Ve bu korkuların, çekincelerin ardında hep aynı şey var. Ya birileri telaffuzumuzla ya da İngilizce bilgimizle dalga geçmiş oluyor ya da çok iyi İngilizce bilen biri sırf kendini ayrıştırmak, kendini biraz daha övmek için İngilizcenin çok zor olduğundan bahsediyor ve bizi birazcık korkutuyor. Bunu bilerek yapıyorlar bu arada. Bir de sonra sosyal medyada içerik üreticileri ya da gördüğümüz bir takım insanlar bize okulda öğrendiğimiz, kitaplarda yazan İngilizcenin doğru olmadığını söylüyor. I'm fine diyemeyiz diyor mesela. Native'ler I'm fine demez çünkü. Hangi native'ler olduğunu bilmiyorum. Çünkü ben I'm fine de diyorum. I'm fine diyeni de duyuyorum. O yüzden bugün biraz gerçeklerden bahsedelim istiyorum. Öncelikle dil bir iletişim aracıdır. Hava atılacak bir şey değildir. Gelişmiş toplumlarda ya da gelişmiş ortamlarda diyeyim çünkü bir toplum hiçbir zaman tümüyle gelişmiş değildir bence. Gelişmiş ortamlarda dil hava atılacak bir şey olarak konumlandırılmadığı için yanlış yapmak, hata yapmak da utanılacak bir şey değildir. Çünkü böyle ortamlarda insanlar nasıl konuştuğunuza değil, ne anlattığınıza bakar. Ne anlattığınız daha önemlidir. Doğrusunu öğrenmek tabii ki en güzeli. Ben demiyorum ki doğrusunu öğrenmeyelim. Zaten burada doğrusunu anlatmak için varım. Fakat hata yapmak, kitaplardaki gibi konuşmak, I'm fine demek, hatta telaffuz hatası yapmak bile düşündüğümüz kadar korkunç şeyler değil. Biliyoruz surface değil, surface mesela. Ama çok ciddi bir toplantıda iyi İngilizce konuştuğunu düşündüğünüz biri de surface diyebilir ve kimse onu düzeltmez. Yaşandı.
Hatta surface diyeni yalnız canım o surface diye düzeltmek terbiyesizliktir. Benden söylemesi. Yurt dışında yaşayan ve çalışan biri olarak gün içerisinde farklı seviyelerden birçok insanla karşılaşıyorum. Hepimiz hata yapıyoruz, hepimiz toparlıyoruz, hepimiz birbirimize anlayış gösteriyoruz. Böyle durumlarda gerildiğinizde kendinize hatırlatmanız gereken şey şu. Karşınızda ana dili İngilizce olan biri varsa ve sizin seviyeniz A2 ise ana dili İngilizce olan kişi zaten kendi seviyesini sizin seviyenize indirecek anlaşabilmek için. Daha basit cümleler kuracak, daha basit, daha anlaşılır kelimeler seçecek ve daha yavaş konuşacak. Öyle yapmadı diyelim. Kaba biriydi. İstediğiniz her zaman pardon duyamadım, pardon anlayamadım, biraz daha basit anlatabilir misin gibi sorular sorabilirsiniz. Çünkü hatırlatmak isterim ki bazen kendi dilimizde anlatılanı bile anlamadığımız ya da duymadığımız oluyor. Üstelik bir şeyi gerçekten bilmiyorsanız fakat anlatmak zorundaysanız bunu İngilizce nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama denememe izin ver deyip Chicken Translate kullanabilirsiniz. Ben yaptım. Nohut kelimesinin ne olduğunu unuttum mesela. Humusun yapıldığı şey dedim. Elektrikli süpürgenin ne olduğunu unuttum <laughs> diye anlattım. Oldu bunlar. Mesela direktörümle ikimiz de bir kelimenin İngilizcesini unuttuğumuz için Google'dan birbirimize fotoğrafını gösterdik ya. Şimdi durum gerçekten böyleyken Türkiye'de olan ve yurt dışını çok deneyimlememiş insanlar bize kitaplarda olanların yanlış olduğunu, yurt dışında herkesin mükemmel İngilizceler konuştuğunu anlatınca moralimiz bozuluyor. Gerek yok. Gerçekten. Yapmayın bunu kendinize, dinlemeyin. Kullanacağım kelimeyi unutuyorum. Unutunca içime kapanıyorum, konuşasım gelmiyor diyorlar mesela. Anlayabiliyorum ama kendinize bunu yapmayın istiyorum. Çünkü Türkçe'de de kelime unutup neydi ya dilimin ucunda sen söylesene gibi şeyler demiyor muyuz? Ya da biz de karşımızda Türkçeyi çat pat konuşan bir yabancı olduğunda sadece basit kelimeler kullanarak konuşmuyor muyuz? O zaman neden İngilizce konuşurken böyle anlarda çok çekiniyoruz ve kendimizi bazen çok güçsüz hissediyoruz? Kitaplarda yazan İngilizce doğru değil mi konusuna geleceğim. Doğru. Fakat tabii ki günlük hayatta farklılıklar oluyor. İnsanlar zaman kiplerini daha esnek kullanıyorlar. Gramer konusuna çok fazla takılmıyorlar. Fakat bunu yapabilmek için, dili esnetebilmek için gramerin temelini, dilin temelini zaten bilmemiz gerekiyor. Gramer gerekli değil demeyi de doğru bulmuyorum. Çünkü gramer dediğimiz şey sadece zaman kipleri ya da tensler değil, koca bir dilin bilgisini içeriyor. O yüzden temelini kitaplardan öğrenip sonrasında günlük konuşmalara, dizilere, filmlere, dilin kültürüne aşina olmak, bunu öğrenmek gerekiyor. İlk kez yurt dışına çıktığınızda ya da yabancı biriyle ilk defa muhatap olduğunuzda kitaptaki İngilizceyi konuşmak, I'm fine demek, how's it going yerine how are you demek sizi hiçbir şekilde kötü, beceriksiz ya da İngilizce bilmeyen biri olarak göstermiyor. Başka bir konu olarak yine kendimize ket vurduğumuz, kendimizi engellediğimiz bir konu olarak karışık cümleler, native ifadeler C1 seviye, C2 kalıplar. Bunlara kafanızı takmayın arkadaşlar. Çok karışık cümleler kuracağım. En native ben olacağım. En fancy ben olacağım diyerek kendi gelişiminizi, kendi öğreniminizi engellemeyin. Bunu tabii ki yapabilirsiniz. İngilizcenizi renklendirmenizi ben de öneriyorum ve zaten ben de bunu öğretiyorum farkındaysanız. Doğal ifadeler, günlük ifadeler, native'lerin kullandığı ifadeler. Fakat burada önemli olan bir şey var. Native ifade demek C2 seviye ifade demek değil. En native seviye, en native konuşma en basit konuşmadır arkadaşlar. A2 seviye bir öğrenci "Would you like some coffee?" der mesela. B2'ye C1'e çıktığında "Would you care for some coffee?" der. Daha kibar, daha fancy bir İngilizce olarak. Dışarı çıktığınızda native "Want some coffee or coffee?" der örneğin. O yüzden ne yapın biliyor musunuz? Dilin temelini öğrenin. O kitaplara bir bakın. İlk videomda hangi tense'leri öğrenmeniz gerektiğini anlattım. Sonrasında tabii ki native ifadelere, günlük ifadelere, sokakta konuşulan İngilizceye biraz maruz kalmaya, onları öğrenmeye çalışın. Bunlara kalem kağıtla çalışmanıza bile gerek yok. Filmlerinizi İngilizce izlerseniz, oyununuzu İngilizce oynarsanız tabii ki bunlara daha çok maruz kalacak ve doğal olarak, aşina olarak öğrenmeye başlayacaksınız. Dili hayatınızın bir parçası haline getirin. Ve lütfen bugüne kadar sizi eleştiren, çekinmenize neden olan, öyle deme, böyle de diyen, içinize korku düşüren herkesten ve her şeyden uzak durun, yardırın gitsin. <laughs> Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.